Hoppa kardeş, sen kimsin, hayırdır, kime alayım? Leylek mi avlıyorsun kardeş, hayırdır?
Kuzu avlıyor.
Ne avlıyor?
Kuzu.
Ana lan. Ne kuzusu?
Dağ kuzusu. <laughs>
Dağ kuzusu. Kesip yiyek o zaman. Avlıyorsak. Ah bu iyiymiş tamam. Bu en azından bir nebze beni rahatlatır. Hadi tak şu mermiyi. Tak lan şu mermiyi. 2. Geliyor. Aa bu güzelmiş, bununla oynanır. Helal ama var ya. Yani BF'ye. Bu gibi şeyleri getirip insanları en azından eskiye gönderiyor ya. Geç hala oynanıyor ama oyunlar BF 1.5 ama. Hayır hayır, çabuk ol çabuk ol. Nereye gitti lan adam? Oğlum bir anda nasıl uzayabildiniz bunu? Onu da alayım. Şöyle güzel bir kille bitirek Allah'ın izniyle. Hayır hayır hayır. Bak öyle bir şey yok işte. Öyle yiyen vurmayacaksın kardeş. Öyle vurulmaz. Tank varsa hiç kaç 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 kaç, hiç sevmem ben. Bunu da alayım. Ulan şöyle düşüneyim de zaman ne kadar çabuk geçiyor ya. Ne mi la? Hello. Zaman çok hızlı geçiyor be Tallo. Hı? Tam mısın lan?
Öyle.
Bir zamanlar böyle BF'nin gerçekten eski şeyleri olan oyunlar. Bir yanda böyle GTA'nın işte San Andreas Vice City zamanları. Ay be. Ulan arkadaş. Bazı insanlar gerçekten çok şanslıydı biliyor musun Talha? Bazı konularda.
Ne oldu?
Hani bazı şeyler erken erişiyorlardı ya. Bazı şeylere çok erken erişen insanlar vardı biliyorsun Talha. Konsol konusunda, oyunlar konusunda. Değil mi?
Ağzına sıç.
Ah, bu kadar da değil. 8 kill'den sonra dead oldum. Dead. <laughs> Ya acaba onlardan olsaydık nasıl olurdu be Tala? Ha? Hele her şeyi ilk alanlardan. Düşünmek isterdim. Bazı insanlar retroyu zamanında denedi. O zamanların zamanından deneyimlediler. Sıkıştım kaldım. Ya hayır ya. Push herif ya. Pushsun sen. La oğlum bir salın la. Oyun oynayak la. Şurada da orada doğamayacağız. Oo baba ya. Hem kötü yerden doğurtuyorsun hem de ağır ağır gidiyorsun. Nasıl yapacağız oyunu?
Doğurtuyor mu yani? Hmm.
Doğurtuyor ya, sorma. Öyle bir doğurtuyor ki. Ha, çık git la. Ya siktir git.
Hasan doğuruyor o zaman.
He, doğuruyorum. Ya ben alacaktım onu ya. Ne kadar push bir herifsin kardeşim. Çık git lan. Çık lan. Hı, öldürdü. Ben sıra bende. Geliyorum. Tabii ölmesin ama. Ya nasıl ya? Nasıl? Nasıl? Ya oğlum benim sırtım kaşınıyor bir yer ya. Kaşınımı da sinirim bozuluyor ya. Oğlum bu sefer de yani öyle bir yerde şey yapıyorsun ki gerçekten spam konusunda müthişsin ya. Sen miydin beni öldüren kavat? Sen miydin lan beni öldüren kavat? Ah ah Taloş.
Ya amına koyayım gene öldüm. Amına siktimin yaratı öl artık.
Hani ölmen gerekiyordu Taloş, işte ölmen gerekiyor dedi. Biraz öl, bir şey olmaz. Alışırsın. Ben demedim mi
Ölmem gerekiyor da bıktım ölmekten ama.
<laughs> Ne oldu o zaman, demek ki demeyeceksin. Demek demeyeceksin.
Amına kodumun
Şu uzaklardaki arkadaşları alak da. Ha, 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 zaman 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 amanın ama hayır. Hayır ama bak orada canı az. Al kardeşim. Allah senden razı olsun brom. Allah razı olsun bro. Dusty Gamer geldi. Dusty Gamer. Allah razı olsun Dusty Gamer. Bak işte.
Dusty Game mi peki?
Bilmiyorum, sormak lazım kendisine.
Abi ya tank geldi. Ne işin var senin burada? Talo, talo, talo. Talo kurban, talo kurban. Sana kurban diyeceğim, talo kurban.
Oo, gene tecavüz zamanı ha. Yine tecavüz başlıyor Hasan.
Ne diyorsun ya?
Oh, tecavüz başlıyor gene.
Ne oldu da lan?
Bir düşün ne olmuş olabilir?
Talayı içinden geçmiş gibi yaptığına göre büyük ihtimalle seni çok güzel, çok güzel seviyorlar.
Sülale geliyor amına. Sülale geliyor, sülale.
Bayağı mı seviyorlar?
Sülalecek.
Hay senin ağzına tükürem çocuk ya. Bırakmaz ki oyununu yak ya.
Hasan Bey sülalecek seviyorlar. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Tek kişi sevmeyecek kardeş. Herkes sevmeli seni.
Sülalecek.
Herkes sevmeli ki güzel olsun, tadı çıksın.
Ay, Doom Eternal gibi bir adama tek kişi dalacak hali yok tabii, topluca gelecekler.
Zaten öyle olması gerek.
Bu Slayer'ın gücü belli olsun. Namussuz Slayer.
Ne olmaz siz? Ulan sen gidin olmaz ha.
Namussuz ya.
Niye işlemiyor?
Adam her silah kullanabiliyor. Pompalı kullanıyor.
Düşünsene geçtiğini.
Sniper.
<gasps> Ne keyif alırdım lan.
Ne?
Kendi kendime dedim lan. Araba spawn ettim de dedim ah lan geçseydi dedim de. Ya Tala ya sen alışkınsın be, seni sevsinler bir şey olmaz. Küçük kız.
Yola DLC değil de ana oyunda alıştım tecavüz edilmeye.
Sen seversin.
Artık koymuyor. Sorun yok diyor.
Sen seversin küçük kız.
Gelsin amına diyor.
Sen seviyor musun peki küçük kız olmayı?
Tecavüz mü? Bayılıyor.
Ana küçük kız olmaya da bayılıyormuş. Onu da cevaplamış oldu. <laughs> Ay ay ay. Hadi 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 hadi. Çok yavaş gidiyor. Kill alamayacağız böyle.
Ha, bok çuvalı gibi öldü ya lan. Aha, en sevmediğim geldi ya. Ulan namussuz.
Hadi mermi, hadi mermi, hadi mermi, hadi mermi. Ya abi bak.
Lan Doom Slayer.
Odaklanamıyoruz ki ya arkadaş. Evet kardeşim.
O.
Seni çok severim mi?
O zaman Hasan ultra özelliğimi kullanma zamanı geldi.
Kullan.
Dur.
Ultra ne yapacaksın?
Oyunda şey diye bir özellik var.
Bak işte hela.
Hammer.
Bak işte he.
Amına. Amına ki.
Geliyorum.
Hareket edemiyorum ki bunu, ne yapacağım hızlıca ya.
Oo.
En iyisi bazen bunu kullanmakta fayda var.
Selamun aleyküm. Tut lan bunu.
Tuttum onu. Tuttum onu.
Yaratık da sinirlenince critical damage diyor. Critical damage.
Öyle artık la. Ananı avradını.
Hasan sen yaratık olsan hasar versen critical damage der misin?
Yok lan, ne diyeyim.
Critical damage.
<laughs> Öldürdüler. Yani onu bilmem de seviyorlar. La Dusty, Dusty, Dusty.
Seni mi benim mi ama?
Ağzına tükürem Dusty, senin kafana sıçayım Dusty.
Seninkiler bari bazuka atmıyor. Benimki bazuka atıyor, füze atıyor.
Bunlar mı? Oğlum bunlar insan lan. Bazuka mı atmasını bekleyeyim?
Azıcık.
İnsan bunlar, insan. Gerçek oyuncu.
Atıyor la. Belediye de atıyor orada bazukayı.
Belediye dağıtıyorsa bana da alsana bir tane. Yedek lazım olur.
Ne yapacağım? Evde bazuka mı kullanacağım?
Çok severim ben bazukayı. Bayılırım bazukaya. Akşam bir kere yemesem olmaz.
Yemeden duramam değil mi?
İlla bir kere yiyeceğim.
Afiyet.
Akşam yemeğinden önce bir tane. Sabahleyin bir tane. Ya bak sen var ya harbiden şerefsizsin ha.
Tutun lan o zaman bunu.
Al onu, al onu, al onu. Ya ver gel. Buraya gel, buraya gel. Buraya gel. Dusty buraya gel. Dusty koş. Dusty koş kızım. Gel bakayım. Adam ya adam. Dusty. Öptüm Dusty'yi. Dusty adam ya.
Ya senin yaratık gibi kafana sokayım.
Ben yaratık olsam ne yapıyorsun lan puşt, az yavaş davran derim. Critical damage ne? O güzel şeyler söylenebilir. Ha bu daha keyifli şu an. Uzaktakiler için.
Boom. Gel buraya. Sen de pat. Aha, en sevmediğim geliyor.
Gene ne ya?
Ağzına sıçtığım geliyor. Ya gene mi sen?
Köpek ile hayalet mi?
Yok. Bu düşmanları azlıyor.
Ne?
Enerji veriyor namussuz.
Oo. Yani zorlanıyorsun yani anladığım kadarıyla.
Düşmanlara. Namussuzluk yapıyor yani.
Kaç saatin kaldı şimdi toplam?
Az kaldı ölmezsen.
Yani tam olarak ne kadar az?
Ama ölürsem boku yedik ama.
Ne kadar az yani?
Yani 200 saat falan şu an oyunun bitişi.
Bir şey değilmiş lan. Bugün bitiremezsin de belki anca
Amına koy. Amına koy.
Anca yarına biter ha.
Oh beni şey kurtardı şu an. Oyunda ikinci can bayağı çıkmış. İkinci can geldi.
İyi, nerede bu adam?
İlk öldüm. İkinci heal beni kurtarıyor.
Nerede bu adam? Çok güzel, daha ne istiyorsun lan? Daha ne istiyorsun oğlum? Allah'tan belanı isteyen.
Yani beni sikiyorlar gene. Ne farkı var ki? İkinci heal'ı alsam ne yazar?
Bir şey olmaz, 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 bir şey olmaz.
Şu an alt üst ölürüm amına. Sen de haklısın.
Ne var? Öl lan, ne olacak? Tekrar oynarsın.
Olmaz.
Hemen bitmesini istiyor musun ki sen oyunun?
Yeni oyunla oynamak istiyorsun evet. Ananı satayım ya. Kendi kendimi öldürdüm am. Yanımdaki yaratığa bazuka attım.
Oğlum bir git.
İçindeki yaratığa neden bazuka attım?
Ananı.
En büyük soru.
Bu arada oyunda en çok killim bir 3 kill altındayım. Çok güzel. Bir de Talo'yu seversek tamam. Ne zaman geliyorsun seni de seveyim oyun içinde. Küçük kızlar gibi seveyim. Gel la bir ara seninle vs atak yapabiliyorsak. Bir ara seninle BF vs attıracağım seni. Lütfen tank, lütfen tank, lütfen görme. Görme. Ben yokum. Ben aslında yoğum.
O ne lan? O ne amına?
Adamın ağzına sıçayım bir şey. Bir şey, bir şey. Bir şey. Sadece ufak bir acı çektim. Hiçbir şey yok. Biliyor musun seni ne kadar çok sevdiğimi? La ben alacaktım onu ya. Ben alacaktım. Allah Allah.
Ha gene critical damage dedi amına.
Çok iyi lan bu. Critical demet diyeceğine lan sen ne yapıyorsun? Push desene güzel olur. Güzel olma mıydı la?
Aa oyunda bug buldum lan. Havayı görüyorum o.
Gene mi? Gene mi? Bir oyun gene bir bug.
Acaba.
Bugsız bir oyun yok mu?
Demiyorum.
Gerçekten söylüyorum, bugsız bir oyun yok mu acaba?
Yok.
Hı?
İmkansız.
Mümkün değil mi bugsız bir oyun? Hı?
İmkanatı yok.
Niye la? Neden lan? Bugsız oyunlar da olabilirdi. Oğlum adam nerede anasını satayım? Etrafta mı geziniyor? Arkadaş bunlar ne yapıyor? Göremedim de o değil. Kill alamadık ya. Ya da öldüler evet.
Öyle bakalım.
Yalnız harbiden çok keyifli olmaya başladı ya. Ya ben alacaktım onu ya. Ya hadi de at şunu. Ya ben ne kilimi çalıyorsun lan puşt. Puşt ya, böyle kilimi çaldın mı var ya kriz geçirirsin ya. Siktir git lan, gel lan buraya, ben gebereceğim, dur. Durmuyor, gidiyor. Neyse ben de gideyim bari. Kırdın lan, kırdın kırdın.
Kırdın kırdın.
Vay Taloy. Vah Talo, vay Tolo. Kış Tolo. Talo. Talo'ya eğlenmeceler. Talo Talo. Eğleniyor mu la peki?
Efendim?
Eğleniyor musun peki?
Oh, tecavüz bayılıyorum.
Çok bayılıyorsun, anladım. Çok eğlenme lan.
Güzel. Öyle bir tecavüz olamaz.
Acaba ben oynayınca ne olacak ya?
Hı?
Yani oynayınca ne olacak acaba?
Bunca?
Ben oynayınca ne olacak acaba?
Bilmiyorum ben bu bir de normali en düşüğün bir üstünde oynuyorum. Yani orta mod.
Acaba biz zor modda oynasak nasıl oynardık acaba?
Zor mod yok. Ultra Nightmare var.
İşte zor işte. Zor mod olmuyor mu?
Oyun da zor. Zor oyun da zor oldu.
Deneyeyim mi lan? Ne diyorsun?
Vallahi beni kayarlar.
<laughs> Bir kere deneyeyim lan.
Hayatta kalmak istiyorsan devam et.
Hatta hayatta kalmak lazım ama bilemedim. Deneyeyim mi denemeyeyim. Bakarım la bakarım.
Sen nasıl susadıysan ben al.
Evet, canıma susadım ben. Kan istiyorum, kan.
O kandan fazlası.
Kan ve gözyaşı.
Ananı
Sen istemez misin kan ve gözyaşını Talha?
Yok almayayım. Amına koyayım gene öldüm. Amına koyayım.
Talha'nın her lafından biri küfür.
Amına koydum beni öldürmeyin artık. Yeter amına koyayım. Aynı bölüm 10 defa oynamaktan sıkıldım am.
İşte öyle olabiliyor Talha. Sıkılsan da oynatıyor işte oyun.
Orospu oyun ya.
Save'i de yoktur Allah bilir sen öyle dediğine göre.
Yok başa alıyor diyorum.
Heh. Hiç sevmem baş aldığıma var ya, tam cringe. Ya ben canıma susadım ama. Bak canıma susadım ben. Ben mermi istedim. Canım mermi çekti canım. Hala bana bir mermi hediye eder misin Talha? Hı?
Sana bozuk hediye edeyim.
Olur var, daha sağlıklı olur.
Meyveli bazukanız var mı?
Var.
En sevdiğim.
Patlıcanlı. İstiyor musun?
Neyle?
Patlıcanlı.
Yak. Birip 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 par par pa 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 pa. Adam var, ananı aradığına bak, sniper'ı gördüm ama bilerek iş yapamadım ya Talo.
Ya amına kodumun.
Küfretme, küfretme, no küfür baba, ne küfür baba.
Ya gene geldi ya. Gene geldi ya. Gene geldi bak.
Bak hala
Amına siktimin pisliği seni.
Talha'yı bayağı sevdiklerine göre demek ki böyle onun için küfür ediyor böyle. Ha.
O bir de oyun bana zehirli yaratık çıkarttı. Bana vurunca zehirleniyor.
Ne alaka lan?
Ha.
Güzel bir şey çıkarır, kötü bir şey çıkmaz.
Ne kılınç geçitti amına. Vurdukça zehirleniyorum ama.
Tabii can azaldığı için ekstradan yapmaya çalışıyorsun ve hadi geçmiş olsun, hakkı rahmete kavuşmaca. Değil mi?
Yok sorun aklım Ahmet değil. Sorun ölmüyor amına. Öyle olunca.
Ya bak sniper. Sniper'ına tükürürüm ama ben en sevmediğim şey sniper ya. En sevmediğim şey sniper ya. Bu nasıl bir görüş ya? Siz nasıl yaptınız bunu ya? Geldim yukarı çıkan zi. Evet değerli seyirciler. Hepiniz yepyeni şey. <laughs> Yalnız ara maçın birincisiyiz ha baba. Ne diyorsun baba?
Ama şöyle bir şey var. 1,5-2 saat diyorum ama benim kanı oynayışımı sayarsan 3-4 saat olabilir. Öleceksin, kalacaksın, geri geleceksin derken uzuyor.
Hayır hayır hayır. Hayır benim ne? Aa ben aldım değil mi? Ha ben almışım lan. Ulan bir an var ya ananı. Ağzıma roket yedim. Harbiden iyi oldu biliyor musun Talha?
Şu ağzına roket diyorum. Ben bazuka yiyorum. Her şeyi yiyorum ama.
Bazuka işte ya, bazukaydı işte. Eski şey olduğu için bazuka yazıyorum.
Yok ben gerçek anlamda bazuka, füze ne varsa yiyorum zaten ama.
Ya ben az önce ısmarladım biliyor musun? Senden. Onun için öldüm yani.
Bana sülalecek saldırdıkları için ben gücenmiyorum artık.
Sülalece.
Tabii ki.
Anası, dayısı, bacısı, değil mi?
Ananı. Aa yanlış şeyi kullandım. Ağzıma sıçayım ya.
Çocukları, eniştesi değil mi?
Tabii ki.
Herkes diyorsun.
Ailecek geliyorlar.
Çay ısmarlasaydın. Oma mı?
Ney?
Çay ısmarlasaydın onlara. Çay var içer misiniz diye.
Çayın alev var. Daha karlı.
Ya alev sevmem. Çay varsa içer. İçerim.
Alev atar var. Bazuka var. Bence bazukayı değil de.
Alev atar olmaz bazukadan uzuyor. Başka yok mu?
Başka neyimiz var? Güzel soru.
Başka şeyimiz var bir de. Elektriğimiz var.
Yak ben elektrikte. Yak elektrik olmaz. Trafo lazım bana. Trafo var mı?
Ondan da buluruz.
Hı? Bulur musun trafo?
Buluruz. Buluruz.
Tamam, trafo olursa gelirim.
Şeytan var. İster misin?
Of, bayılırım.
Hem de boynuzlu da var. Uçabiliyor.
Olur olur. Severiz. Yeriz. Oğlum ben anlamıyorum ki ya. Patlamayacak herhalde bu.
Ölmedi, ölmedi.
Aha. 33 kill 14 ölümle bu maç gıgı bitti.
Abi öldü.
Bu videoluk görüşürüz.
Selamun aleyküm. Ananı.